Selamın aleyküm dostlarım. Biliyorsunuz yakın zamanda aracın su tapasını değiştirdim. Tabii doğal olarak motor suyunu, radyatör suyunu, motor suyunu tamamladım. Ama antifriz kullanmadım. Şimdi buna ben antifriz yaklaşık 1 litre kadar antifriz kullanacağım arkadaşlar. Malum marketler var. İsmi lazım değil. Oradan bir antifriz aldım. 34,5'a. Normalde dışarıda daha pahalı bu antifrizler. Yani marka olduğu için markalı olanlar daha pahalı. Ben ucuzunu aldım. Ama bu antifrizleri ya da herhangi bir antifrizi direkt böyle 3 litre antifriz aldık. Arabaya 3 litre antifrizi boşaltalım mantığı yanlış arkadaşlar. Bizim araçlarımız eski. İlk sahibi de biz değiliz. Bizden önceki sahipleri araca sadece antifriz mi kullandı, su mu kullandı bilmiyoruz. Ama genel olarak bildiğimiz aracımızın içinde pas rengi şeklinde su olabiliyor. Bunu siz paslanan parçalar var. Yani mesela bende paslanmış olan devir daim borusu, yani su soğutma sorusu, su soğutma suyu borusu vardı. O paslanmıştı. O hep suya karışıyordu. Onu ben değiştirdim. Yani onu değiştirmemin daha paslı su yapacağını düşünmüyorum. Şu anda aracımda su var. Su paslanmamış. Çünkü o boru paslıydı ve o pasını suya salıyordu sürekli. Bir de su kullanıyorsunuz. Saf su kullanılması lazım arkadaşlar. Ben genelde klima suyu kullanıyorum. Yani klima suyunu süzüyorum güzel gene. Yağmur suyu da kullanabilirsiniz ama en iyisi saf su ve antifriz. Ben şimdi 3 litre koymuyorum. Ben sadece kışın 1 litre koyuyorum. Yani 1 litre. Bakın şuradaki çizgiyi görüyorsunuz. Şu çizgiden şu çizgiye kadar aşağı yukarı 1 litre. Yani o kadarını motora boşaltacağım. Radyatöre boşaltacağım. Peki nasıl yapacağım bunu? Radyatör alt hortumu var. Onu açacağım. Oradan suyu boşaltacağım. Yaklaşık yani ortalama boşaltacağım 1 litreye yakın kafama göre. Ondan sonra bunu 1 litre bundan antifriz ilave edeceğim. Yani bu benim işimi görür. Ha dersiniz ki bizim memleketimiz çok soğuk. Ben hepsini boşaltacağım antifrizin. Yani arkadaşlar riske girmeyin. 1 litre boşaltın. Arabayı öyle kullanın. Az alışsın araba.
1 litre daha, ondan sonra tekrar o alt hortumu sökün. Boşaltın 1 litre daha su, antifrizli suyu. Tekrar bir 1 litre daha antifriz koyun. Öyle yaparak tamamlayın bence. Hani direkt dökmeyin. Başınıza iş açarsınız. Çürük su tapaları vardır kış ayında. Başınıza iş açmayın. Çürük borular vardır. Yani bir şeyleri deler. Çürük radyatör deliktir. Kalifer radyatörü deliktir. Bir şeyleri deler. Direkt, hele direkt kesinlikle dökmeyin. Bu gibi sıvıları direkt kesinlikle dökmeyin arkadaşlar. Bunların sulandırılmış olanları da satılıyor piyasada. Ondan alırsanız bir şey diyemem. Ama direkt antifriz olanları önce suyla karıştırmanız lazım. Yani o yüzden ben hepsini boşaltmıyorum. Yani bütün motordaki suyu boşaltıp da direkt antifriz dökerseniz, ben bunu yaşadım eski arabamda, keçeleri patlatırsınız. Yani sıfır devir daim taktırmıştım arabama. Keçesi patladı bir anda. Önce suyu koyacaksınız. Hatta bir bidonda suyu da karıştırabilirsiniz. Ya da önce suyu koyacaksınız. Yani komple bir su. En son antifrizi koyacaksınız 1 litre kadar. O zaten motor çalıştıkça karışır. Ama direkt dökerseniz asitli bir yapıya sahip bu antifrizler patlatır her yeri. Benden söylemesi arkadaşlar. Ben şimdi 1 litreye yakın 1 litreye yakın radyatörden su boşaltacağım. 1 litreye yakın antifriz ekleyeceğim. 1 litre su boşaltacağım. 1 litre antifriz ekleyeceğim. Aşağı yukarı. Böyle kullanacağım. Arkadaşlar bilginiz olsun. Sonra isteyen boşaltıp tekrar üzerine 1 litre daha takviye edebilir. Yani 3 litre antifrizi boşaltmanın manası yok. Ben bile riske girmiyorum. Ya benim arabamın kilometresi de çok düşük. Ama benim arabamda da su kullanmışlar. Paslıydı. O paslı parçayı attım işte, değiştirdim. O devir daim borusu. Yani su soğutma suyu borusu diye geçer. O boruyu değiştim. Başka paslı olan aklıma ya bir o vardı. Ha, tapa vardı paslı olan. Tapayı değiştim. Ya o tapa da paslıydı ki. Bir tanesi paslıydı yani, o tapanı değiştim zaten. Anlattım size nasıl değiştiğini. Ben bunu tamamlayacağım arkadaşlar. Sonra havasını alacağım. Yani havası nasıl alınıyor radyatörün, onu diğer videolarımda var zaten, anlatmıştım. Bir de arkadaşlar şu viteste boşluk oluyor. Bu vites boşluğunu biliyorsunuz. Araç viteste gidiyor ama bu sallanıyor. Yani şu vites mil burcu var burada. O eskidiği için. Buraya bir uygulama yapacağız arkadaşlar. Nasıl bir uygulama yapacağımızı yaklaşık bir 800 küsür aboneye yaklaştık. 1000 aboneye ulaştıktan sonra bunu ben yapmıştım zaten. Sizin için tekrar söküp tekrar yapacağım. 1000 aboneye ulaştıktan sonra bu uygulamayı yapmak istiyorum arkadaşlar. Beni takipte kalın. Teşekkür ediyorum. Şimdi ben radyatör alt hortumunu bir sökeyim. Oradan bir 1 litreye yakın boşaltayım.
Ve antifriz ekleyeyim. Size de onu da çekeyim. Şurada kapağı açtım zaten. Şurada alt hortum var. Onu sökeceğim. Şunu açacağım. Yani fazla boşaltmayalım arkadaşlar. Yaklaşık şunun içine bakayım. Şunun dibine gelse yeter. Az daha boşaltalım. Yani şunun dibine gelse yeter arkadaşlar. Şimdi antifriz ekleyebiliriz. Yaklaşık 1 litre alır herhalde ortalama. Hortumu tekrar taktım. Bir vidasını sıkayım. Yani arkadaşlar dibine kadar boşalttım. Şimdi antifriz koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, yaklaşık 1 litreye yakın antifriz koydum. Yani ağzına kadar doldurmayın. Zaten su o seviyelerde kalıyor genelde. Çünkü bir basınç olana kadar fazla suyu buharı atıyor. Kapak atıyor fazla suyu buharı. Yani o minimumdan az yukarıda yaklaşık 1 litre kadar. Bakın 1 litresini boşalttım. Şimdi havasını alacağım. Havasını alırken su kullanacağım. Saf su ya da klima suyu. Havasını alma videosunu zaten paylaşmıştım. Siz yaparsınız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Takipte kalın. Dediğim gibi 1000 aboneye ulaştığımızda o vites kolu boşluğu nasıl alınır, onun videosunu ayrıntılı bir şekilde söküp oraları söküp anlatacağım. Teşekkür ederim.